Sen, Selma,
Kenan bana nasıl karşılaştığınızı, günlerce beni nasıl aradığınızı anlattı. Hatıramın Zeynep'in küçük kalbinde sönmeyen bir meşale gibi neden yaşadığını şimdi daha iyi biliyorum. Beni bu kadar çok sevdiğin, asla unutmadığın için çok çok teşekkür ederim sana.
her zaman, her zaman seveceğim seni Selma.
Beni daha evvel bulamadığın için ne kadar müteessirim bilemezsin.
Geç de olsa birbirimize kavuştuk. Zamanla her şey düzelecek, göreceksin.
Hiçbir şey düzelemez artık. Ben gidiyorum Fikret.
Gidiyor musun? Nereye? Neden?
Bizim aşkımız Zeynep'in saadetinden sonra gelir. Ben gelmeden önce Mesut'tu. Artık bu mücadeleye devam edemeyecek kadar seviyorum onu. Bir an bile benim yüzümden üzülmesine dayanamam. Gitmem lazım.
Bırakmayacağım seni. Yerin burası. Hiçbir yere gidemezsin.
Çok rica ederim, ısrar etme Fikret. Benim için mühim olan kızımın saadetidir. Bunun için de senin yanında olması, minicik kafasında annesinin süslediği hatıraları kafi ona. Fakat ne yazık ki taparcasına bağlı olduğu hatıraların sahibi de benim. Zeynep'in annesi öldü artık. Bundan sonra onun yerini hiç kimse alamaz. Hatta ben bile.
Selma.
İleride, çok ileride bir gün ona nefret ettiği üvey annesinin de fena bir insan olmadığını söyle. Bu senden son ricam.
Bütün bütün bunlara sebep benim.
Hayır, sen değilsin. Kaderimiz böyleymiş. Allah'a ısmarladık sevgilim. Allah'a ısmarladık.
Selma!
Ben gidiyorum Zeynep. Sana Allah'a ısmarladık demeye geldim. Üzülmene sebep olduğum her an için özür dilerim yavrum. Bir zamanlar benim de senin gibi küçük bir kızım vardı. Sonra ben onu kaybettim. Yıllardır bir kalp ağrısı gibi hasretini içimde taşıyorum. Onun için seni o kadar çok sevmek isteyişimi mazur gör. Yalvarırım. Son bir defa öz kızım gibi sarılayım öpeyim seni. Hemen şimdi gidiyorum Zeynep. Baban yalnız sana kalacak. Ve annenin hatırası da. Ne olur, ne olur söyle Zeynep. Seni sarılıp öpebilir miyim? Evet. Oh yavrum! Canım yavrum benim!
Baba!
Evet yavrum.
Burada kalmasına hiçbir mani yok. Benim sevmem şart değil. Siz istiyorsanız kalabilir.
O senin saadetin, mesut olman için gidiyor. Korkarım ki ben bir şey yapamam.
Rica ederim mani ol, gitmesin. Yukarıda odasında hazırlanıyor.
Yani kalmasını mı istiyorsun?
Evet, söyleyin, ne yapabilirim?
Bunu ben de bilmiyorum. Ha. Gel benden. Bütün hakikati öğrenmenin zamanı geldi kızım. Bunun için biraz cesur olman kafi. Selim amcadan annenin resmini yapmasını istemiştin. Gel. İşte bak, orada.
Annemin mi?
Evet yavrum. Bütün sır bu örtünün altında. Yıllarca acı çektin. Bir ana kucağının hasretiyle yaşadın. Buna sebep söylediğim yalandı. Ama mecburdum. Artık hakikati öğrenmenin zamanı geldi. Örtüyü açabilirsin. Hadi yavrum.
Anne, anneciğim!
Zannettiğin gibi annenin hatırasına asla ihanet etmedim ben.
Baba, baba!
O senin öz annendi yavrum.
Anne, anneciğim!
Yavrum.
Anne! Anneciğim! Benim annem!
Gidebiliriz.
Anneciğim! Anneciğim! Anne! Anneciğim! Anneciğim!
Durun! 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 Yavrum benim, bir tanem.
Anneciğim, anneciğim benim.
Anne de bana, anne de!
Anneciğim, canım anneciğim.
Yavrum!
Baba, annemi evimize götürelim.
Hı hı.